Evet, yünden düğme yapmak için önce şöyle bir halka yapıyorum. Bu halkanın içine iki, iki tane zincir çektim. Şimdi sekiz tane ikili trabzan yapacağım. Eğer daha küçük bir düğme yapmak isterseniz daha az sayıda e, trabzan yaparsınız burada. Şimdi şu baştaki zinciri de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha yaptım mı? sekiz. Şimdi şu ipten çekerek daireyi küçülttüm. Şöyle biraz esnetelim. Birleşsin. Şimdi şu baştan birleştiriyorum baştaki yerle. Yine iki tane yukarı çıktım. Şimdi her deliğe birer tane ikili trabzan yapıyorum. Zaten şimdiden kendiliğinden dönmeye başladı.
Şimdi şu baş tarafla birleştiriyorum. Şurayı da sıkılaştıralım, kilitleyelim. Şimdi bir miktar ip keseceğim. Zaten şimdiden döndü. Şu ortasındaki ipi isterseniz kesin, içinde de saklayabilirsiniz. Şimdi bunu yün iğnesiyle büzdüreceğiz. Evet. Şu şekilde büzdürdük. Düğmemiz oldu. Düğmenin daha sert olmasını isterseniz içine biraz yün e, koyabilirsiniz. Aynı renkten. Hani farklı bir malzeme bir şey koyarsanız daha sonra aralar açılıp da dışarı çıkmasın. Kendi malzemesinden yine koyarsanız iyi olur. Evet, bu ipi de daha sonra dikeceğimiz yer için ayırıyorum. Şu şekilde.